Diyeceğim şimdi.
Aa, sen tıraş mı oluyorsun?
Evet, çünkü taştan değil. Saçlarım.
Kendi saçlarını kendin mi kesiyorsun Ege?
Ay, benim saçlarımı kendim kesiyorum. Ama
Güzel kesebilecek misin?
berberci kesiyor. Ben de hiç anlamıyorum. Bu koldan da bıktım artık. Yangın çıktı evden. Yangın çıktı.
Nerede yangın çıktı?
Göremiyorum. Akşam sabahı. Taş. Paylaştan kana kana bebe tako çokon. İyice iyice olsun. Tıraş et beni, tıraş. Güzelce.
Saçları zaten çok uzamış Ege'ciğim.
Ya kesiyorum ben şimdi saçları.
Berber amcaya gidelim, onlar kessin.
Ya berberciler zaten burada. Bak. Berber oldu Miço.
Sen mi berber oldun?
Hayır. Sadece Miço berber oldu bak. Ay canım. Sen kaç yaşındasın diye bir şey yok. Bir daha o videoları izlemeyeceğim. Kötü videoları.
Evet, kötü videolar izlenmez. Değil mi?
İzlersem ne olur?
Güzel şeyler öğrenemeyiz.
Sonra da çöpe mi atarlar her şeyi?
Hayır, çöpe atmazlar da güzel şeyler öğrenemeyiz. Güzel cümleler kuramayız, güzel şarkılar söyleyemeyiz.
Bugün akşam kreş var ya, biliyor musun?
Bilmiyorum. Nasıl bir şey?
Bugün Çankaya'ya gitmek istiyorum.
Neden?
Çünkü söyleyeyim sana. Çünkü berber benim saçlarımı kesiyor ya. Ondan.
Sen Çanakkale'de mi kestiriyorsun saçlarını?
Çankaya'da kesmem. Sadece yakışıklı olayım dedim ben de berberciye.
Ha, yakışıklı olmak için.
Evet.
Sen zaten yakışıklısın.
Zaten berberciye sorduğum zaman berberci bizim saçlarımızı keser. Ben şu an oradan suyu açacaklar berberciye. Kafamı yıkayacaklar. Biliyor musun?
Biliyorum, saçlarımızı kesince berber amcalar saçlarımızı yıkıyor değil mi?
Evet. Şu an.
Kafayı ne sıkıyorlar öyle?
Evet. Dur. Gözüme sıkıyordu.
Şimdi zamanlar geçiyor ya. Siz yaşlanmaya başlıyorsunuz.
Aa, yaşlanıyor muyuz biz?
Evet. Şu an sakalların çıkıyor.
Sonra ne oluyor?
Yaşlanıyorsunuz.
Gerçekten.
Evet.
Yaşlılık kötü bir şey değil ki.
Ya yaşlılık kötü bir şey değil, evet. Çünkü güzel bir şey, tamam. O zaman biraz telefonla konuşmam gerekiyor. Dur.
Kimi arayacağım?
Bizim Mişo'mun kötü kan tokanin konak arayacağım.
Konuş bakalım o zaman hadi.
Alo. Sen şu an bizimle konuştuğumuz zaman ben saçlarımı kesiyorum ya. Berberci benim saçlarımı kesiyor ya. Siz niye konuşmuyorsunuz? Ben hemen geliyorum ben size berberci. Biz yine eve taşındık. Tamam, hemen geliyoruz.
Konuştun mu telefonda?
Konuştum ya. Zaten adım adım açtı.
Ne dedi sana telefonda?
Yine eve gel dedim.
Buraya mı davet ettin?
Evet.
Gelecek miymiş?
Misafir gelecek, evet. Biz de Çankaya'ya gideceğiz onunla.
E korona var, nasıl gelecek misafir?
Misafir gelir canım. O korona yok, yaşlılar. Bize sorar galiba. Polisleri arayacağım ben. Siz görürsünüz. Nasıl yaptığımı.
Sen polisleri gördün mü?
Ben polisi gördüm. Ama biraz.
Polis sana ne çaldı arabada?
Arabada bir içine baktım, dil çıkardım ona.
Neden dil çıkardın? Dil çıkardım çok ayıp. Yaramazlık yapmamak için söz vermiştin.
Ama hayır. Yaramazlık yapmayacağım. Sadece berberci benim saçlarımı kesti. Şu an bunu bırakacaklar. Aa, şuraya. Bakayım. Bakayım şuraya. Açar. Açar. Açılsın.